Koronavirüs salgını ile birlikte okullara ara verilirken Diyarbakır'da bir grup hayırsever eğitimci boş durmayarak ihtiyaç sahibi insanlara yardım eli uzatmaya başladı.
Bir arkadaşımız gönderdi. Ona da dua edin. Baş inşallah.
Kendilerine isimsizler diyen hayırsever grup şimdiye kadar sekiz bine yakın insana dokunarak gıda yardımlarını karşılayıp bakkal borçlarını ödedi. Beyaz eşya ihtiyaçlarını giderip alışveriş kartlarına kadar destekte bulundu.
Ez nemirim. Bunun pe purte le mezet kim zaten şey koy işek wî bibînim emanetim bisîne boy înan û ba dilê diya şêra diqebî.
Navê te çi ye xaltî?
Navêm Leyla.
Kendilerinin öğretmen olduğunu kaydeden İsimsizler Grubu üyesi, Diyarbakır'da özellikle pandemiden olumsuz etkilenen çok sayıda ailenin olduğunu söyledi.
Biz eğitimciyiz, öğretmeniz. Ee, Diyarbakır'da özellikle bu pandemiden olumsuz etkilenen çok sayıda ailemiz mevcuttur. Bu ailelerimizle beraber e, yetim, öksüz ve çok mağdur ailelerimize e, karınca karınca bir şeyler yapmak için eğitimci arkadaşlarımızın bir arada geldiği e, bir e, grup oluşturduk. Yani bir nevi e, yarım S T K gibi bu eğitimci arkadaşlar e, bu ailelerimizi ziyaret ediyorlar ve onların ihtiyaçları neler ise e, not alıyoruz. O ailelerin ihtiyaçlarına göre bir gün ya da bir sonraki gün onlara mutlaka ihtiyaçlar çerçevesinde ikinci bir ziyaret geliştiriyoruz. Bunlar içerisinde e, erzak yardımlarımız, e, çocukların oyuncakları, e, bunun yanında çocuk bezleri, ondan sonra ihtiyaç e, kartları, ondan sonra hediye mektupları e, veriyoruz. Yani hediye zarfları. Yetim ve öksüz ailelerimize ya da çok mağdur ailelerimizin biraz da e, beyaz eşya ihtiyaçlarını gidermek için e, yine böyle e, çok sayıda e, arkadaşımız hem eğitimci hem de e, maddi durumu olan insanlar e, daha önce belirlemiş olduğumuz ailelere e, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın gibi e, çeşitli beyaz eşyalar hediye ediyorlar. Eğitimci demek toplumun önde gideni demektir. Çünkü e, biz evet pandemiden dolayı okullarımızdan uzak kaldık ama halkımızdan uzak kalamayız. on bir aydır, daha önce de bunu yapıyorduk. on bir aydır e, pandemiden dolayı ailelerimizi ziyaret ediyoruz. E, sekiz bin e, aile, yani sekiz bin defa ziyaret etmişiz. E, bazı ailelerimize mesela ihtiyaçlarına göre e, diyelim ki e, kurban eti de götürüyoruz, erzak da götürüyoruz. E, bunun yanında hediye zarflarını da götürüyoruz. E, ismini vermek istemeyen çok sayıda e, böyle hayırseverimiz bulunuyor. Sokak sokak, mahalle mahalle geziyoruz. Aileleri e, tespit ediyoruz. Bazen e, Bizler e, muhtarlardan falan adres alıyoruz. Ondan sonra S T K'lardan alıyoruz. E, bazı e, böyle mahallede sözü geçerli olan insanlardan alıyoruz. iki bin yedi yüz ile üç bin arası bize şu anda adres mevcut. Ama bunların çoğu yetim, öksüz ve çoğu mağdur aileler. Bir de e, bakma muhtaç olan e, yaşlı insanlarımız.